Bugün hiç konuşmadık, farkında mısın? Dakika başı bana ulaşabileceğin her yerden mesajlarımı kontrol ediyorum da yok, yazmamışsın. Seni deli gibi merak ediyorum. Bugün hiç konuşmadık diyorum. Hiç. İyi misin bilmiyorum. Karnın ne durumda? Uyuyorsundur belki de. Eğer dışarıdaysan kalın giyinmişsindir umarım. Gerçi ince giyindiğini adım gibi biliyorum. Hava çok soğuk, hastalanacaksın biliyorum. Hastalanmanı istemiyorum. Nazlı oluyorsun. Oluyormuşsun. Olsun. Ben seni her halinle seviyorum. Konuşmadığımız gerçeği bir türlü değişmiyor. Yazmadın bana. Yazmadın diyorum sen. Sevgilim demedin hiç. Yazmıyorsun da özledim seni çok. Çok özledim seni. Attığın mesajları, sesini, gözlerini. Günün nasıl geçti? Arkadaşlarınla mıydı yoksa evde internetin başında mıydın? Neredesin sen? Kimlerlesin? Ellerin soğuk gibi hissediyorum sevgilim. Sıkı giyin, sıkı giyin, sıkı giyin diye defalarca dedim sana. Dinlemiyorsun ki dik kafalı. O değil de bir haftadır çalışıyorsun, dinlensene biraz diye mesaj atmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Seni seviyorum sevgilim diye mesaj atman gerekiyormuş gibi. Yolunda mı her şey? Bugün ne yaptığını söylemeyecek misin hala? Ben çok merak ediyorum. Anlatsana. Anlat diyorum. Lütfen. Gelen mesaj yok. Telefonu sessize alıyorum. Sen atmış ol da ben duymamış olayım diye. Ama baktığımda bir mesaj olsun diye, sen atmış ol diye kontrol ediyorum. Hiçbir yerden yazmamışsın. Yazmıyorsun da hala. Sen iyi misin gerçekten? Ben hiç iyi değilim. Her şey boktan. Sensizlik boktan, yalnızlık boktan. Seninle bir gün konuşmamak ölüm gibi. Bir gün tamamlanmadı bile. Mesaj atsana. Gözlerim şiş, benim de ellerim üşüyor. Mesaj atarsın da cevap veremem diye kalkmadım daha yerimden sevgilim. İçtim ben çok. Ben çok içtim sevgilim, özür dilerim, haddinden fazla içtim. Yetmedi, aynı şeyleri tekrar tekrar söyledim ben. Ben çok özür dilerim. Seni çok özledim sevgilim. Saçmalayana saçmalarım Uğur.